Çocuk Hakları Sözleşmesi yirmi Kasım bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde Birleşmiş Milletler tarafından kabul edilmiştir. Türkiye Çocuk Hakları Sözleşmesi'ni bin dokuz yüz doksan yılında imzalamış, bin dokuz yüz doksan beş yılında onaylamıştır. Peki nedir bu haklar? İşte benim haklarım.
Beslenme en leziz hakkımdır.
Bir isme sahip olmak hakkımdır.
Öğrenmek vazgeçilmez hakkımdır.
Öğrenmek, bilgi edinmek benim haklarımdan biridir.
Haklarımı bilmek benim güvencemdir.
Oyun oynamak benim en doğal hakkımdır. Anne ve baba tarafından bakılmak hakkımdır.
Yaşamak en temel hakkımdır.
Eğitim görmek tüm çocukların hakkıdır.
Oyun oynamak en sevdiğim hakkımdır.
Düşüncelerimi söylemek benim de hakkımdır.
Haklarımızı bilelim.